Hepinize merhaba. Yazıklar Olsun serisi ikinci video ile karşınızdayım. Ben Meraklı Kanal. Dün Siyonist itiraf etti. 67 çocuk öldürüldü. Belki de daha fazlası. Videoya geçmeden önce açıklamam gereken bir şey var arkadaşlar. Burada sözde duyarcıları gelebileceğini düşündüğüm için belirtmek istiyorum ki bu bir duyar videosu değildir. Evet, gördüğünüz bu bebeği sonrasında Leyla'yı öldürenler var. Ve o ikisinden daha başka 65 tane daha çocuk var. Evet, bu ölümlerin neye yol açtığını tarihi bir yoldan izlemek ister misiniz? O zaman Meraklı Kanal sunuyor. Dönem Osmanlı'nın son dönemleri. Osmanlı çöküş eşiğinde Balkanlarda toprağını kaybetmiş. Uşi'de Trablusgarp'ı kaybetmiş. Abdülhamit de tamamıyla kaybetmiş. Mehmet Reşat da bir dünya savaşına girmişti. Dünya Savaşı'nda 10 farklı cephede savaşan Osmanlı askerleri iyice yorulmuştu ve bazı sahtekarların Osmanlı'yı satması işten bile değildi. Araplar savaşta aniden karşı tarafa geçti ve Osmanlı askerlerini yenmeye başladı. Ecdat savaşıyordu, ecdat savaşıyordu. Ama ihanetle nasıl karşılaşacaklardı? İhanetle nasıl yüzleşeceklerdi? İhaneti nasıl engelleyeceklerdi? Araplar İngilizlerle bir olmuş, Osmanlı askerlerini yenmişti. Osmanlı askerleri çıkarken bile saygı ve nezaketini bozmamış ve <clears throat> çevredeki Müslümanları da eziyet etmeden, karşılık vermeden çıkmıştı. Ama ecdadımız çok büyük kayıp vermişti. 3886 şehit vardı ve birçok asker de esir düşmüştü. Birçok askeri İngilizlere esir düştükten sonra İngilizlerin maskarası oldu. Birçoğu yoldayken şehit oldu. Araplara geri dönelim. Şehit olan Osmanlı askerlerine o kadar saygısız davranmışlardı ki kin ve nefretlerini günümüze kadar sürdürmüş oldular. Ecdadımıza hiç saygı göstermemiş oldular. O kadar sahtekarlardı ki kendileri bile kabul edemiyordu. Evet, Osmanlı Mısır'ı kaybetmişti. Osmanlı Filistin'i kaybetmişti.
Filistin, Mısır, Suriye cephelerinde savaşırken Mustafa Kemal'in bir sözü vardır. O sözü gösterelim. Evet. Kuvvetler kimseye haber vermiyor. Buradaki kuvvetler de Arap kuvvetleri bu arada. Evet. Şerif Hüseyin'in planı tutmuştu. Lawrence Şerif Hüseyin'i kandırmıştı. Osmanlı yani Müslümanlar kaybetmiş. Osmanlı yani Müslümanlar çökmüştü. Evet. İngilizler savaşı kazanmıştı. Arapları kandırmıştı. Osmanlı'yı çöktürmüştü. Ve yine kazanan yabancılar olmuştu. Müslümanlar birbirine kırılmış oldu. Gelelim günümüze. Bazı sözde Müslümanların yanındaki bir savaş varken mazlumların ölmesiyle hiçbir alakaları yok. Hepsi birbirine kırgın. Hepsi birbirine düşman. Bazıları kendi canından, kendi dininden olanları başkalarıyla kabul ediyor. Ve bazıları hala ölmeye devam ediyor. Bazıları hala acı çekmeye devam ediyor. Bazıları hala can çekişiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Meraklı Kanal.